Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Roblox'ta e, renk gizle ara oyununu oynayacağız. Evet. Şöyle. Böyle bir oyun. Size önünüze üç tane seçenek sunuyor. Ve siz de burada yukarıda yazan renklere e, renklere ba- bakıyorsunuz. Orada saniyeler var kenarda. E, ondan sonra oradaki blokların üstünde ya da yanında durmanız lazım. Yanında durursanız alttaki renge bulaşırsınız. Ya da kenarlar da sayılır yani. Böyle bir oyun, evet. Mesela benim yüz T L'm var. Yeşil yeşil. Ya beni yakaladı. <laughs> Ya ben çok hızlı yakalandım ya. İzleyelim bari. Gizleyici. Yeşilde mi? Bak mesela bu adam yeşilde duruyor. Beyaz diyor. Evet. Adam da çok hızlı geldi ya. Dibime görmedim. Başka adamlara bakalım. Arayıcıya. Gerçekten arayıcıya bakalım. Şöyle. Arayıcı yakalayamaz. Ben arayıcı da olmak istemem. Bak mesela böyle kenarda durmak daha güzel. Zaten kenara akları bile gelmez. Cız cız cız. Gizlenenler üç kişi kalmış. Evet. Kızıl kızım. Yani ha. Bak ıslık çalacaktım. Bak buralarda saklananlar var. Evet. bir, iki, üç. Yani bunlar. Çıkalım biz. Şu yumurta paramız yetiyor ama epic. Epic. Eh, hiçbir paramız yetmiyor. Dı dı dı. Evet. Üstüm, küstüm. Şurada da isterseniz oynayabilirsiniz. Bakın benim aklıma çok iyi bir şeydi, fikir geldi. <laughs> Ya. Bak ne yapıyorum. Ba, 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 ba. Ay kızım ya, beynimi yaktın. Ay dur, atla be. Atla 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 ya, hayır. Burada beceriksiz çıktık. Ben buradan tutuyorum ya. Ya senin ben yapacağın işe tüküreyim çocuğum ha. Çıt. Ee, şimdi bak ne yapacağım biliyor musun? Buraya gel. Bak koşacağım. Hazır mısın? Ay aman uf.
Biriniz insin. Biriniz karşıya geçsin. Ha. Bak ben orada duruyorum sen. E ben. Ay. Gitsin ya bu çocuk gitsin. Ya saniyeler doldu, ben burada. Ya oynamak istiyorum lan, oynamak istiyorum. Ana kız. Ablacığım benim. Ay kız vallahi yaptı. Helana hak olsun. Aa yaptı. Evet, kazananlar para aldı. Ben ise otuz beş T L. altmış T L almışım ha, pardon. Burada da istediğiniz renkte durabilirsiniz. Oyunun başlamasına beş saniye kalmış. Geçmişken bari. En sevdiğim renkte durayım. Yeşil. Bence piramitte durmak istiyorum ben. Piramit. Yukarısında sadece kalp var bunun. Ben sizi çok seviyorum ama yapamam. <laughs> Ebe kim? Aa, benim arayıcı şansım on. on bin. <laughs> Hı hı. Olmam ya. Çok hızlı gidiyor. Oh. Bak. Beyaza gitmemiz lazım. Ben böyle toplu olan renklere gittim. Herkes ıslık çalıyor. Ay siyahta mıyız ben bunu diyorum. Evet, burada çok renkler olduğu için ben <laughs> geldim buraya, yoksa hiçbir amacım yok. Ne, beyaz mı? Aklımızda. Aa, hepimiz kazandık. Kaç para kazandık? Yetmiyor. Çabalama. Oy. Ee, kayamıyoruz. Ne amacı var bu kaydırağı şimdi? Kalp çiziyorum sizi çok sevdiğim için. <laughs> Kil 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 kalbi kalbi. Kalbi u kalbi u kalp. Ne söylüyorum ben be on bir mi? Aa şansım. on bir on bir. Ay. Ay çok yakın. Diğeri de yakındı da neyse. Herhalde o, o ebe olan kişi ayrıldı. Ay. Yanlışsam da ben herhalde olacaktım da. Olmaktan vazgeçmişim. <laughs> Brr. Sizin için yukarılarda duracağım. Evet bakın kalp yaptım. Ay vallahi otuz liramı harcayamam. Çok yaklaştı. Abi çok yaklaştı. Abi çok yaklaştı. Çok yaklaştı. Çok yaklaştı bize. Çok yaklaştı bize. Çok yaklaştı bize. Çok yaklaştı bize. Ay aniden bir herkes. Aa yeniden bağlanıyor arkadaşlar. Videoyu durdurmak zorundayım bir dakika. Arkadaşlar yeniden bağlan dediği için kaybettim. Olsun olsun yani. Sinir bozucu da olsa da. Ay yeniden bağlan diyor ya. Durun bir dakika arkadaşlar. Dur dur geliyorum video. Evet arkadaşlar geri geldim. Şu an odadaydım. Şimdi salona geçtim. Ablam vardı tabii. Biz ablamla aynı yerde kalamadığımız için ablam şarkı dinlediği için gidiyor. Burada internet tamam çeker ya. Çekiyor çünkü. Hadi birkaç kişileri izleyelim. İzleyici e, yani bence de kalbi seçtiğinizde sakın yukarılarda kalplerde durmayın bence. Ben sizin için durmuştum. Evet arkadaşlar şu an iki kişi kaldı. Artık ah, pardon. Ne? O kişi öldü. Ya. Evet arkadaşlar geri başladık videoya. O da attı bu sefer ablam beni. Kavga çıktı. Yine kavga çıktı. Evet bir daha durdurup geldim. Şurada çıkmayı çok istiyorum biliyor musunuz? Hı. Hı, oraya birisi mi çıkmış?
Aa, bakını buldum. Dur, dur, dur. Ah! Dur. Çıktım. Gerçekten çıktım. Birinciyim. Dur, dur, dur. Gerçekten birinci aldım. Birinci. Durun bir dakika. İnanamıyorum. Atlıyorum şimdi, kıs kıskanacak. Bak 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 bak, gelmeye çalışıyor, gelmeye çalışıyor. İ ezik. Bakın ezikler. Oha lan. <laughs> Nasıl öyle dönebiliyorum? Aa, ne kadar güzel. Ay nikah ne oluyor be? Ben varım bir kere. Çık çık. Aa, beni ittirdi ya. Ahtapot seçiyorum. Klasiğe seçelim bu sefer. Klasikte dağınık dağınık yani arkadaşlar. Arkadaşlar belki internet çekmezse odamda olduğum için. O ebe olma şansım bayağı yüksek. Hadi bir seçemedim. Vika mı? Aha. Şansıma bakın. Şöyle birazcık kamerayı yükseklerde tutayım. Ay aa ben aa aa. Ay gizlendim. Anam anam anam. Ay Vika Vika var orada Vika. Ya arkadaşlar ebe, size ebe nasıl bir şey olduğunu hemen anlatayım burada. Burada ebe arkadaşlar şey, bizim buradaki şeyleri görmüyor. Yani bu hangi renkte olduğumuzu bilmiyor. Ee, yani görmüyor. Biz şu an yeşildeyiz. O şu an bilmiyor. Ondan dolayı çok şanslıyız. Bizi görmemesi de çok şanslı oluruz. Yeniden bağlan diyor. Ben bağlanıp geliyorum. Kaybettim. Arkadaşlar ağlayacağım. Kaybettim. Neyse videomuz bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Ebe kim olacaksa. Sizi çok seviyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öptüm.